Girişine.
A D P'nin oradan, Güllüdere'nin oradan Karagöl'ün mevkiine çıkacak.
Evet.
Ben de şöyle gireyim.
Evet. El salla başkanım. Tamam. Evet.
Göstermiyor mu bizi ya?
Gösteriyor gösteriyor.
Tamam.
Tamam. Bak el sallayın abiler. El sallayın arkadaşlar.
El sallıyoruz abi. Sivrisineğin geçtiği gibi yapıyorum. Sivrisinek geçer gibi yap.
Evet.
Selam abim, hayırlı işler selam abim.
Sağ ol babam. Selam.
Kuru kıyma pişmiş mi kuru kıyma?
Evet. <laughs> Selamlar, selamlar. Dostlar. Evet. Tanıdık tanımadık bütün dostlarımızı bu güzelliklere davet ediyoruz. Bugün toplam on dört kişiyiz. Bakın arkadaşlar. Toplam on dört kişi. Böyle dağ, dere, tepe dolaşıyoruz bugün. Şansımızdan balon yok. Evet. Kalın sağlıcakla.